17 günlük sokağa çıkma kısıtlaması vardı. Bugün sona erdi ve şehir merkezinde ciddi bir kalabalık var. Bunun yansıması oluyor mu? Ne düşünüyorsunuz bu durumda?
Ya tabii ki insanlar şimdi evde bunaldığı için alışverişe çıktı. Tabii ki küçük bir yansıması var ama kesinlikle ne kapanma öncesi gibi ne de eski yıllardaki hareketlilik kesinlikle yok. İnsanların maddi durumundaki kısıtlamadan dolayı bize de yansıyor. İnşallah daha iyi olacak diye umut ediyoruz ama kalabalığın daha çok banka ödemeleri ve fatura ödemeleri olduğunu da belirtmek lazım. Alışveriş yok yani abicim.
Ya şimdi öncelikle hoş geldiniz. Daha önce de bunu sizle konuşmuştuk. Şu anda görüyorsunuz dışarısı çok kalabalık. Yine 10 gün sonra yine denilecek işte vaka sayıları çok arttı, yine kapatalım. Yani burada neden hep günah keçisi işletmeler ilan ediliyor? Bu virüs dışarıda bulaşmıyor, işletmeden içeri girince mi bulaşılıyor? Ya bulaşıyor. Yani 30 tane elemanımız var. Bir türlü biz açamıyoruz. Bizim gibi bazı özellikle yiyecek içecek sektöründeki işletmeler açamıyor. Yani yazık günah değil mi? Bize yazık günah değil mi? Dükkanları kepenk kapatacak hale geldik. Ya biz ille biz açalım da demiyoruz ama dışarıdaki şu kalabalık ne? 10 gün sonra 15 gün sonra yine bunun günahını biz çekeceğiz. Yine bu işletmeler kapanacak. Zaten kapalıyız. Yani buna artık bir son verilsin. Yetkililer bunu göremiyor mu? Bayramdan önce yine aynısı oldu. İnanın artık buramıza kadar geldi. Bayramdan önce aynısı oldu. Bir 10 günlük açalım diye vaka sayıları inanılmaz derecede arttı. Yani bir sinema izliyoruz, bir komedi izliyoruz. Bu kadar da değil. Tamam diyoruz, siyasetçilerimiz, büyüklerimiz bizden iyi bilir. Ama yani bize de Allah akıl vermiş. Bunu göremeyecek düzeyde mi? Şuraya bakın. Ben size soruyorum, dışarıdaki kalabalığa bakın. Sanki böyle tamam insanlar bunalmış, anlıyorum. 17 günlük bir bunalma var. Doğru mu? İnsanlar bunalmış, evet. Kendini dışarı atıyor ama hiçbir kollama yok, hiçbir şey yok. Yine 10 gün sonra aynısı olacak güzel kardeşim ya. Yazık, bize de yazık.
Kendini dışarı atan vatandaşın esnafa bir dönüşü oluyor mu?
Ya kardeşim bugün ilk gün tabii ki insanlar bir yansıması olacaktır. Az çok bize olur, başkalarına olur. Ama bunun devamı gelmez. Bu işletmeler meydanda özellikle kira bedelleri çok yüksek. Mal sahipleri kira işlet yani bizlere hiç bu konuda destek olmuyor. Devletin verdiği destekler de ortada. 30 milyarlık 40 milyarlık kirası olan yerler 1 milyar destek yardımıyla dönmesi yani mucizeye bağlı. Böyle bir şey yok. Böyle bir hesap şekli varsa bize anlatsınlar, biz de uygulayalım. Bizim artık buramıza kadar geldi. Bize bir faydası yok. Biz vatandaşlarımıza düşünüyoruz. Devletimizi de düşünüyoruz. Ama bizi de artık biri düşünsün. Bir yıldan fazladır süredir biz bu şeyle uğraşıyoruz yani. Artık bilmiyorum yani buna artık birinin son denmesi gerekiyor.
Bunu aldığı için millet 17 gün içeride kapalı olduğu için yani zaten mahallelerde de zar zor yine kaçamak kaçamak yaparak çıktıkları için şu an aşağıda olanların hepsi yani Sıkıldı, bunaldı. O yüzden dışarı çıktılar. Yani şu an esnafa da bir yararı yani şu anlık göremedik.
Yani şu anda söylediğin gibi 17 gündür kapalıydık zaten. Biz zaten normalde kahveciler olsun, çaycılar olsun bir aydır kapalıyız Ramazan'dan dolayı. Ama şu anda 17 Mayıs itibariyle herkes açıldı. Restoranlar hariç. Onlar da paket servisinde. Ama şu anda bir kalabalık var. Bir eskiye her an dönüş gözüküyor ama yarın ne olur onu bilemiyorum. Ama bugün gerçekten güzel, işlerimiz de güzel. Esnaf şu anda canlı. Ben çünkü her tarafa girip çıkıyorum şu an. Esnaf şu anda canlı ama yarın ne olur? İnşallah daha iyi olur.
Kalabalık var. Esnafa şu an bir anlık bir yansıma oldu. Ama tabii 17 günün kapanmış olmasının vermiş olduğu etkisi kaç ayda yerine koyulur onu bilemiyoruz tabii. Mal sahiplerimiz bizim 17 günlük kiramızı bizden alacak mı bilemiyoruz. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ha bu bir gün, iki gün ya pazartesi ve cumalar yoğun oluyor. Geri kalan hafta içi günler sakin. Ama tabii insanların en büyük sıkıntısı fiyatların aşırı yükselmiş olması. Kimi böyle uyanıklığına kaçıyor işin. Kimi gerçekten aldığı ham maddeye zam gelmiş. Onu yansıtmak zorunda kalıyor. Ortak şey tepki her şeye zam geldi. Her şeye zam geldi. Biz de zamla alıyoruz. Bir aldığımızı bir daha aynı fiyata alamıyoruz. Aynı fiyata satamıyoruz. Yani vatandaştan yüz yüze biz geldiğimizden sıkıntısını biz çekiyoruz. Hakkımızda hayırlısı.
Esnaf olarak da bize büyük faydası var tabii ki. Alışveriş yapıyor. Allah razı olsun bunlardan. 17 gün boyunca eve hapis kaldık. Hiçbir gelir yok, hiçbir şey yok. Her şey cepten, her şey gitti, bitti. Ama şu an dediğiniz gibi yani bu kapanarak çözüm olacağına ben inanmıyorum. Çünkü bu millet kapandığı zaman ne yapıyor? Çıktığı zaman aynı kişiler aynı şey diyeceğim. Ben buna inanmıyorum bu sefer.
Esnafa çok katkısı hani olduğunu zannetmiyorum ama bunaldı. İnsanlar da bunaldı. Bayağı sıkıntıları var. Yani insanlar evde dura dura bunaldılar. Ama biraz da esnaftan yani az da olsa nefes hani alıyor diyorum. Başka hani şu anda diyeceklerim bunlar ama %50 değil de hani biraz daha üstü bunaldılar. Yani insanlar bayağı bu evde durulmuyor. Yani şey yapılmıyor yani. Onun için biraz da kalabalık var ama maske, mesafe bunları yani mesafe, maskeyi, bu hijyeni elden bırakmayacağız. Bunlar olmadığı müddetçe hani bunları yaparsak inşallah bu virüsü de atlatacağız inşallah.
Yani hem bunalma var hem de diyeyim size şöyle eksikleri vardı. Tabii bayram alışverişine çıkamadılar. İşte ne bileyim o oldu bu oldu falan derken Çok şükür bir katkıları oldu bize de yani. Ama bundan sonraki işlerimizin daha da çok iyiye gitmesini istiyoruz. Çünkü bayağı bir geçmiş dönemden kalan eksiklerimiz var. Onları tamamlamamız lazım. İnşallah daha da iyi olacağız.
Şimdi abim ilk seneden beri ülkelerimiz kapanmış durumda. İnsanlar açıldı, açılacak, açıldı, açılacak, psikolojisi hep bozuldu. Ne yaptı? Herkes bekledi, bekledi, akın yaptı. Ya akın yapması bir yandan iyi, alışveriş olması lazım. Bu ekonomi dönmesi lazım. Dönmese yani tok geldik aç gideriz yani olmaz. Devletimizden Allah <laughs> razı olsun.
Şimdi 17 günlük kapanmadan sonra vatandaş dışarıya attı. Evde bunaldılar. Şey olarak da ekonomik olarak da işte bir hareket var. Ama bu o 17 günlük süre içerisinde içeride kaldılar. Bu bir gün, iki gün sürecek olan bir şey. Tabii bunun belli bir içeride parayı harcayamadılar. <laughs> Öyle bir durum söz konusu. Ama ekonomik olarak esnaf da bayağı bir geride şu anda. Yani biz şu anda bizim şu anda 50 bin lira bir şeyimiz var, açığımız var. Bunun kira var, işçi sigortası var, maaşı var. Böyle sıkıntılarımız var. Buna devlet şey olarak bir yardımda bulunmadı. Olanda da faiz sistemi biliyorsunuz. Onlara da girmek istemiyoruz. Girdikçe çöküyoruz. Bu. Ama şu anda kimse şu anda bir mutlu değil yani. Esnaf olarak mutlu değiliz. Şimdi vatandaş döktü. Bak yanda arkadaşın şeysi var, adamın ödemesi var. Çeki yazılmasın diye. Aldığı paradan aşağıya döktü şu anda malı. İnan ki aldığı paranın yarısına satıyor. Orası bile bomboş.
Bir kere başkan esnafa bir katkısı yok. Bak şimdi mesela şu Çankaya'nın önünde adam bir tane ip almak için sıraya girmiş. Ne katkısı olacak? 1 lira, 3 lira. Ya bak adam elleri cebinde hala hahu dolanıp duruyorlar. Yani bazı mağazalar mesela iyi. Eşi Vakit, Defacto, Mefato bunlar çok iyi ama diğer türlü zannetmiyorum. Ben de şurada esnafım. Bir kişi girmedi mağazama. Yani zor durumdayız. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu Covid olayı da kolay kolay bitecek durumda değil yani. 2-3 sene daha sürebilir. Bak vakalar yine çıksın yine yasak olacak. Bak şu an 60 binden 10 bine düştü değil mi vakalar? Yine çıkacak. Yani zannetmiyorum millet şu an altınlarını da bozduruyor. Perişan haldeyiz. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin kardeş.
Tabii ki aslında 17 gün değil, bir tık öncesine gidelim. 12 günde Nisan'dan var, bir aydır insanlar eve kapanmış durumda. Tabii bu arada marketlerin çok iyi işine yaradı. Marketler uçtu. Tüm sektörlerden ürünler sattığı için marketler bayağı uçmuş. Artık ellerinden birileri mi tutuyor o da meçhul. İnsanlar gerçekten evde daraldığı için hem bir hava alalım, bir gözü gönlümüz açılsın. İnsanlar gerçekten çok karamsar durumda.
Görüyorsunuz sokaklarda hareketli. Evet, esnafa da bir tık olsun bir can suyu olmuş yani.
Tabii ki esnafa yardım oldu. 17 gün sonra herkesin ödemeleri vardı. İnsanlar dışarı çıkmak zorunda kaldı. Bize de yaradı tabii ki. Esnafa dokundu bu. Paket servisi bile yapsak insanlar gelalda ürünümüzü bitirdi. Bu saatlerde saat 3-4 oldu. 4'te dönerimiz bitti. Normalde görülmemiş bir şeydi. İnşallah 1 Haziran'da açıldığı zaman normale döneceğiz diye düşünüyoruz ama bugüne kadarki çektiğimiz çilenin haddi var hesabı yok. Kiralarımız birikti, ödemelerimiz birikti, kredilerimiz birikti. Yani birikti oğlu birikti. İnşallah bugünden sonra bir daha kapamalar görmeyiz. Hatta bu kapamayı da artık restoranları dışına almak gerekiyor. Restoranlar çünkü oturma düzeniyle olsun diğer farklı konularda önlemlerini alıyor. Bu önlemler doğrultusunda da inşallah lokantalar 1 Haziran'ı beklemeden açılır. Çünkü esnaf kan ağlıyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.